Tamam, birinci artı çete buradan. Eyvah, bu ne oğlum ya. Neyse, Mega'yı bırakalım. Gelsin gelsin, biz de bırakacağız birazdan Mega'yı. Şu dartla havai fişek vursaydık iyiydi de. Çok geriden bıraktı. Abi o adamın hepsini yedim. Allah'tan var ya şu işimize geldi ha. Şanslıydık burada. Tamam. Şuradan şimdi iskelet fıçısı, evrim iskelet fıçısı. Tamam. Vururlar. Vururlar. Hadi evlatlarım. Vurun oğlum. Vurun oğlum. Tamam. Hemen birinci arkasına. Yapış oğlum bir tane. Yapış yapış yapış. Çok güzel. Solu boşlayamayız. Solu yarasılar. Yine geriden bıraktı. Abi yine köşeye bıraktı ya. Yetiş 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 yetiş. O ne lan? Ay eyvah. Tesla. Mızraklar vurur mu? Oh be.